Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ateş. Bugün sizinle birlikte video çekeceğiz. Bu videoya yorumlarınızı yazın. Sorularınızı sorun. Ben cevap vereceğim ve sorularınızı yazdığınızda eğer biterse soru cevap videosu yapacağım. O yüzden yorumlara sorularınızı yazın ve o yüzden o yüzden soru yazın. Bak, hemen videoyu durdurup aşağıya buradan şuradaki şu tuşa basarak, şurada mı nerede? Şuradaki tuşa basarak yorum edebilirsin. Y- yorum atın. Sorularınızı sorun. Ben hemen bakacağım ve soru cevap videosu çekeceğim. O zaman bu videoya yorumlarınızı yazın ve like atıp abone olmayı unutmayın. Ve fark ettiniz değil mi? Bu ikinci kanalım bir de. Ee, çünkü yani benim Windows on birde Windows on bire gitmiştim. Ama ben şimdiden Windows ona geçtim. İsterseniz bir bakın isterseniz. Hemen şöyle bunu hemen bunu silelim, göstereyim size. Bakın Windows on bire geçtim artık. Bakın gerçekten bu Sandbox değil. Windows on, on Sandbox değil. Vallahi billahi. Şu an şu an bunu kapat. Buna işe yarar. Kapat bunu. Bunu da kapat. Her şey kapalı olsun. Hemen şimdi şimdi buradan bakın, aynı Windows on. Neden Windows ona geçtiğimi söyleyeyim. Yani Windows on bir çok kasıyor ve hemen Windows on bire geçeyim. Ya Windows on bir diyorum. Windows ona geçeyim hemen dedim. Ben de dedim Windows ona geçtim ve bütün şeylerim gitti. Artık bir daha Windows on bire geçemeyeceğim. Ah, kendimi riske aldım. Ve bu arayı bırakıyorum. Hemen yorumlarınızı yazın. Ben hemen soru cevap videosu yapacağım. O zaman görüşürüz. Öptüm sizi. Like atıp abone olma, olmayı unutmayın. Öptüm sizi. Bye.